Merhaba arkadaşlar, ben Feray. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok eğlenceli iki oyun oynayacağız. Birinci oyunumuzun adı Pratik Bardaklar. Evet arkadaşlar, malzemelerimiz böyle beş tane renkli bardak, bir zil ve böyle renkli kartlar arkalarında resimli. Evet arkadaşlar, bir kart seçiyoruz. Sonra o karttakini seç aldığımız bardaklarla yapıyoruz. İlk zile basan bu turu kazanıp kartı da alıyor. Artık başlayalım.
Ben de alıyorum bir tane.
Yani
Ben açayım mı?
olur.
Evet, ilk kartımızı açıyorum. Evet, güzel bir at. Hadi bakalım.
Anne o zebra bence.
Bence de ama ben yaptım. Hazır mısın?
Evet arkadaşlar. Anneme göre o kart öyle. Bana göre de bu kart böyle. Yönler farklı olduğu için değişiyor.
Nasrettin Hoca.
Evet arkadaşlar, bardak düştü. Nasrettin Hoca'yı tanırsınız değil mi? Karagöz'ü de. Ya. <laughs> Ben çekeceğim arkadaşlar bu sefer. Bu el böyle. Arkadaşlar aynı anda bastığımız için bu kartı aşağıya koyuyoruz.
Bilen yüzer. Ha, ters yapmışım zaten.
Zaten yanlış yapmıştım.
Bayılırım.
<laughs>
Kaçırmam.
Evet arkadaşlar, biz annemle oynayıp geleceğiz. Tekrar merhaba arkadaşlar. Sıradaki oyunumuzun adı Buldum. Böyle buldum kartları var. Bir de yine zilimiz var. Evet arkadaşlar, herkese eşit şekilde kartlardan dağıtıyoruz. Ardından herkes kendi kartlarından aynı anda çıkartıyor. Eğer şekil, renk ya da sayı eşleşmesi varsa ilk fark eden zile basıyor ve yerdeki tüm kartları alıyor. Eğer kartların üstünde bom yazıyorsa e, zile bassa da alamıyor. Ceza alıyor. Bir tur bekliyor ama biz annemle iki kişi oynayacağımız için cezalı oynamayacağız.
Ben dağıtayım mı?
Hı hı.
Hemen şöyle bir göz kararı. Yarısını sana vereyim. Yarısı bende olsun.
Bir, iki, üç, aç. Evet arkadaşlar, böyle bom varsa basmıyoruz. Renk eşleşmesi var arkadaşlar. Bakın, yerdeki tüm kartları alıyorum bunun için. Ve en altı koyuyorum.
Bu sefer de sayı eşleşmemiz var.
Sayı. Bu sefer de sembol eşleşmemiz var. Bakın arkadaşlar. Evet, benim kartlarım dağıldı. Şöyle düzeltelim. Aç. Evet arkadaşlar, düzelttim. Tekrar başlıyoruz. Yine sembol eşleşmemiz var. Bakın arkadaşlar. Evet, bunları aldık. Evet arkadaşlar, yine sembol eşleşiyor. İkisi de at.
Renk.
Renk.
Anne arkadaşlarına gösterir misin? Bum yazıyordu arkadaşlar. Biz normalde üç ya da dört kişi oynasaydık e, ceza alacaktı. Bir tur bekleyecekti ama biz bunu saymıyoruz. Arkadaşlar size şöyle göstereyim. Sayı eşleşmesi var. İkisi de dört. Yerdeki tüm kartları alıyorum şimdi. Hmm. Sembol eşleşmesi var arkadaşlar. Bakın her ikisi de köpek. <laughs> Evet arkadaşlar, biz annemle dalmışız gidiyoruz. Evet arkadaşlar, biz annemle oyuna devam edeceğiz. Hoşça kalın, evde kalın, sağlıkla kalın.